Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemizi içtik, kapattık. Güzel balıklar için. Ay yükselen güneş burcu balık olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak bekleyin, vakit saatinizi bekleyin. Aceleci olmayın. Herkesin dediğim gibi bir vakit saati var. Olacakları gözleyin. Ben de uğurlu enerjilerimi sizlere güzelce gönderiyorum. İnan ki bende enerji kalmıyor güzel kardeşlerim. Yoksa böyle günde 3-4 tane bakarım. Bakmaya da çalışacağım bundan sonra. Evet, güzel niyetlerimizi edelim. Etmeden önce tekrar hatırlatıyorum. Ben buradayım. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Her şeyi biliyorsunuz. Bütün her şey karşılıklı alıp verme önemlidir. Alıp verme ile helalleşeceğiz. Siz de güzel beğeni, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi güzel balıkları neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Neyse halimiz diye bir kaldıralım bakalım. Evet, şöylece de baktığımızda çok derin gizemli birisi var. Gizemli birisi saklanıyor. Balık kızlara diyorum, balık bayanlarına diyorum. Kim bu gizemli bey? Birisi var gizemli, bunu sır gibi saklıyorsunuz. Eğer siz balık erkeğiyseniz sizin böyle nasıl diyeyim gizemli bir işiniz var. Ama eğer balık bayanıysanız da gizemli birisi var. Evet, hayatınızda, hayalinizde, kafanızda takılı gizemli birisi var. Şöyle bir şey de, eğer siz balık burcu olmayabilirsiniz, evladınız olur, kardeşiniz, çok değerli verdiğiniz birisi için de bakabilirsiniz, eşiniz için de bakabilirsiniz. Ona göre de şey yapacaksınız, kendinizi ayarlayacaksınız. Şöyle de baktığımda İnanır mısınız güzel bir şöyle bakın büyük bir arsa, imza ya da arsa ama ben daha çok böyle sanki bir arsa ev olayı gibi bir şey var. Aydınlıkla sizi bekliyor. Sizin lehinize gelecek, sizin lehinize doğru işliyor ve dediğim gibi bakın fincanın içindeki gizemli şeyinden sonra burada da bir aşk var, kalp var. Kalbiniz şık şık atıyor o kişiye, görüyor musunuz? Kalbiniz çok güzel bir şekilde atıyor. Yalnız birisi var. Bu atmada da arada birisi var. Bu kişi birazcık şey yapıyor işte, hani araya mı girmeye çalışıyor ya da elinizden mi almaya çalışıyor ya da siz mi başkasının elinden. İşte her neyse kalbiniz güzel bir aydınlıklı güzel bir şey için, yani bir üçlü şey var. Bunu artık siz bilirsiniz. Dediğim gibi kişiden kişiye değişir ve bir yere gitme olayınız var. Bu aydınlıkla sonuçlanacak. Gideceğiniz yerde Aydınlıkla sonuçlanacak bir olay olacak. Bakın bir erkekle bir kız görüyor musunuz? Bakın ne güzel bayanın güzel elbiseli yine erkek de yanında böyle güzel papyonla birlikte ya da size istemeye mi gelecekler güzel balıklar? Çünkü bakın peş peşe yol açılmış. Bu yol çok güzel bir yol. Bekar kızlar için diyorum, evliliğe gidecek bir yol. Hayırlarla gelsin diyelim. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Çünkü bakın iki kişinin çok güzel bir şekilde yan yana gelip böyle güzel bir resim poz vermesi, yani güzel bir birliktelik olabilir gibime geliyor. Şurada iki defadır geçenki bir falda da gördüm, yine bir emzik çıkmış. Sizde de öyle bir bebek haberi mi alacaksınız? Bebekle ilgili belki çevrenizde çok değer verdiğiniz birisi olabilir, evladınız, torununuz olabilir. Onunla ilgili güzel bir haber alacaksınız. Bir zarf, yani bir zarf gelecek size, aydınlıklı bir kağıt. Bu kağıt sizin lehinizde olacak. Yani belki mahkemeyle ilgili bir sonuç olabilir ya da hani bekleyeceğiniz bir mektup, bir şey olabilir. Ama sizi sevindirecek, sizin lehinizde olacak bu zarf, bu kağıt. Bu kağıtı aldıktan sonra gerçekten çok rahatlayacaksınız, feraha gireceksiniz güzel kardeşlerim. Ve yine bir başarı öyküsü var. Bir şeyi başaracaksınız. Gerçekten elinize başarı gelecek. Şurada da harfler şeyi var. Sanki böyle bir kulüp gibi, hani böyle eğlenceli bir yere mi gideceksiniz? T, L, A harfleri var. Hani böyle süslü harfler olur ya. T, L, A, bir de üstünde de böyle evet aynı öyle. Hani ışıklı, neonlu böyle belki bir eğlenceye gideceksiniz. Kız kıza olabilir ya da hani karışık kulüp gibi öyle bir yer olabilir. Ya da böyle güzel, dediğim gibi sizi eğlendirecek bir yere gideceksiniz. Öyle bir şeyler var. Çünkü böyle güzel süslü harflerin olduğu, güzel böyle eğlencelerin olduğu bir yerler var. Gizemli bir şeyler var. Evet, balıklarda yine böyle şifreli böyle harfler var sizi bekleyen. Şurada yüzüğü de gördük işte. Bakın yüzüğünüzde, alyansınız da çok güzel, taşı da büyük bir alyans. Hayırlarla gelsin bekar kızlar için diyorum. Evliler için de umarım eşler duyuyorsunuzdur. Eşinize bir şeyi bahane edin, şu yüzüğü alın derim. Çok da güzel bir yüzük. Herkese, bütün bayanlara almak nasip olsun umarım. Biraz biliyorsunuz şimdiki şartlarda da çok zor bir şey ama olsun. Olur, istedim mi her şey olur. Bir kenara koyarsınız parasını, böyle biriktire biriktire bile alabilirsiniz. Güzel kardeşlerim. F, A, Harflerini gördüm. F, A, Ş, Ş harfi, F harfi, F, A yan yana iki kere aynı şekilde yine çıkmış. F, A. F, A ile ilgili güzel bir müjde var. İsminde, soy isminde F, A olanlar artık kimse tanıdığınız birisi ise onunla ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Kuşları da görüyor musunuz? Güzel müjdeli haberleriniz var. Çok güzel bir şekilde gerçekten çok çok iyi. Şurada da bir genç kızla ilgili bir konu konuşulacak. İki kişi, o kız, genç kızla birlikte iki kişi bir konu hakkında konuşulacak ama kız böyle düşünüyor. Saçları da böyle havalarda şeyde. Bakalım ne konusu konuşulacak? Belki okul olayınız olabilir ya da bir yere gidip orada mı kalmak istiyorsunuz, yaşamak mı istiyorsunuz? Bu konu konuşulacak. Evet, karşınızda da görüyorsunuz sizin konuştuğunuz kişi bayağı nasıl diyeyim, sizi çok etkiliyor. Onun sözleri sizi gerçekten çok etkiliyor, çok güldürüyor. Yani güzel kelimeleri de koyuyor, karşınızda çok güzel etkiliyor. Bakın gördüğünüz gibi bakın öyle mutluluk, hediyeleşme, güzel şeyler, güzellikler, noktacıkları görüyor musunuz? Çok aydınlıklı, sıkıntı görmedim ben balık burcunda. Çok ferah ferah her şey, güzellikler, sürprizlerin olduğu bir güzellikler gördüm kardeşlerime. Yine aynı şekilde A harfi burada yine tekrar çıktı. A, L. A, L üstünde de C harfi mi L harfi mi yine aynı şekilde, yani ona benzer gizemli şekilde sizi bekleyen güzellikler var güzel kardeşlerim. Ve de güçleneceğiniz, bakın fil kafası çıktı, güçleneceğiniz, artık sizi hani ezemeyecekleri. Çünkü sizin arkanızda böyle kurum mu firma mı 3 vakte kadar da bir şey olacak. Size ayın 3'ü olabilir, 3 gün sonra olabilir, 3 ay sonra da olabilir. Bakın görüyorsunuz çift halkalar. Artık istediğiniz muradınız artık neyse size sunulacak, tespiti al der gibi de sunulacak bir anahtarınız da var. Bu anahtar belki proje bir başarı anahtarı olabilir. Ama bunun yanında da para geliyor. 8, bakın zenginliğin simgesi 8 de var. Çünkü bir başarı, hani dediğim gibi bir yerin kazanması, siz kazanacaksınız. Artık konu her neyse de bakın siz kazanacaksınız. At nalınızda çıktığına göre çok uğurlu bir dönemdesiniz. Balık burcu, bakın balık en üste çıktı. Evet, karlarınızın, kazançlarınızın en güzel olduğu dönemdesiniz. Yükseliyorsunuz. Deveniz de gayet deve yüküyle de bir malınız geliyor. Çok güzel maşallah. Yani ben burada balıkları çok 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 iyi gördüm.
Evet, tabağımıza da geçelim. Gayet güzel gelişmeler var, güzellikler var. <laughs> Gelsin güzel kardeşlerime. Şimdi diyecekler ki birileri, biz bazen öyle sitem yapanlar oluyor. Yani hani diyorsun abla da hani bizde hiçbir şey yok. Hani böyleyiz, olmuyor. Ya ben de bazen öyle diyorum. Aynı şekilde diyorum ama her şeyin dediğim gibi vakit, kilit saatleri var. Bakın ayağı gördünüz mü? Bir ayak. Bir ayak var ve bir şeyin başlangıcı var. Bakın iki kişinin öpüşmesi yani dediğim gibi bakın fincanın içiyle tabaktakiler nasıl birbirini destekliyor. Yani ben burada fincanın içinde ne dedim? Yani böyle bir sevgili var, bir şey var. Size hani tatlı sözüyle, her şeyiyle sizi nasıl böyle etkiliyor. Bakın tabakta da aynı şekilde sizin kafanız bu karşıdaki kişide. Çok da güzel bir uyum var ki şu anda siz gayet iyi gidiyorsunuz ve bir şeye ayak atılacak. Ayağı da gördünüz mü? Bakın parmaklarınız, böyle parmaklar çıkmış. Bir şeye ayak atılacak ya da şöyle bir şey de diyelim, haneye yeni birisi gelecek. Evet, zaten fincanın içinde de dedim yani böyle emzikte gözüktüğüne göre ya haneye birisi, yeni birisi gelecek. Belki size daima kalmak için de gelebilecek ya da yeni bir üye gelecek. Ve de eşinizle de gayet de güzel bir uyumlusunuz. Sevdiğinizde de olabilir, eşinizde de olabilir. Her şekilde de ya da evladınız aynı şekilde karşısında uyum onu karşılığında gelecek birisini bulmuş olabilir güzel kardeşlerim. Güzellikler ve de bir belli bir zaman sonra, yakın bir zaman sonra da bir kalabalığa gireceksiniz. Bir kalabalık nasıl desem böyle hani o şöyle bir şey hani ortada ateşler yakılır, şeyler yakılır ya hani böyle sanki bir şeyi protesto eder gibi öyle bir kalabalığın içine gireceksiniz. O da yakın bir zamandır. Dediğim gibi kişiden kişiye bir şeyi hani sizin duygularınızda, sizin düşüncelerinizde olan kişilerle bir araya geleceksiniz. Bazı şeyleri hani böyle hani böyle protesto tarzı ona benzeri bir şey. Hani istemiyoruz. Biz böyle olmasını belki iş yerinde karşı geleceksiniz bazı şeylere. Belki çevrenizde, belki olduğunuz, belki semtinizde de olabilir. Hani bazı şeylerin hani diyorsunuz ki biz böyle istemiyoruz, böyle olmasın gibi gibi. Çünkü bakın şurada bir ateş yakılmış, etrafında insanlar. Hani böyle karşısında duracağınız bazı olaylar olacak. Ama onlar da sonunda hani etrafı aydınlıklı yani öyle bir şey söylenecek, gidilecek. Hani sonunda hani böyle ah vah sıkıntı bir şeyler yok. Öyle bir tepkinizi göstereceksiniz. Tepkinin etrafı her tarafı da aydınlıklı olacak. Yani sizin hani aynı görüş, hani aynı fikirde olan kişiler bir araya geleceksiniz. O da dediğim gibi yakın bir zamanda bir 3 gün sonra, bir hafta sonra gibi 15 gün sonra ki dediğim gibi kişiden kişiye zamanlarda değişebilir.
Aynı yine burada iki kişinin bir araya gelip bir konu hakkında karşılıklı olarak konuşması gözüküyor. Ve de bir de haber alacaksınız. Onda biraz zamanı var. Size bir haber gelecek. Belki bir hastayla ilgili olabilir. Birisiyle ilgili olarak bir haber gelecek. Onun biraz zamanı var güzel kardeşlerim. Her şey dediğim gibi hayırlısı ama etrafınız gayet iyi, hayırlı şekilde. Bakın kısmetleriniz de var. O iki kişiyle birlikte hani nasıl diyeyim bir projeye de hani hem sevdiğiniz kişiyle de birlikte iyi de bir belki miras mı yakalayacaksınız, bir proje mi yakalayacaksınız. Gayet de iyi bir kısmetleriniz de olacak. Bu kısmetleri de birlikte o ikinizle birlikte güzel bir yatırımlar yapacaksınız. O da her şekilde size güzel olarak geri dönüşleri olacak güzel kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey en iyisi olsun. Ne istiyorsanız, ne diliyorsanız ev, araba, eşya, çocuk, iş, kariyer, gezme, tozma artık ne istiyorsanız her şey en iyileri gelsin size. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.